Burası dünyanın en büyüleyici coğrafyalarından biri. Kapadokya'nın sessiz ve masalsı peri bacaları milyonlarca yıl önce Erciyes, Hasan Dağı ve Güllü Dağı ardı ardına patladı. Lavlar soğudu ve yumuşak bir tüf tabakası oluştu. Zaman geçti. Rüzgar ve yağmur bu yumuşak kayayı yavaşça aşındırdı. Üstte kalan sert taş alttaki katmanı korudu. Ve bugün gördüğümüz bu eşsiz peri bacaları ortaya çıktı. Bu kayaların bir diğer sırrı kolay şekil almasıydı. İlk Hristiyan topluluklar Roma baskısından kaçarken bu tüf kayaları oyarak yaşam alanları kurdular. Evler, depolar, ibadethaneler hepsi bu doğal yapıların içinde saklandılar. Yerin altında ise çok büyük bir dünya vardı. Derin kuyu ve kaymaklı, binlerce kişinin aynı anda yaşayabildiği dev yeraltı şehirleriydi. Dar geçitler, taş kapılar ve havalandırma bacalarıyla tam bir korunaklı sığınak. Kapadokya yalnızca bir sığınak değildi. Yüzyıllar boyunca Doğu ile Batı arasındaki ticaret yollarının tam üzerinde yer aldı. Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar bu bölgenin önemini hiç kaybetmedi. Bugün peri bacaları UNESCO Dünya Mirası listesinde. Sıcak hava balonlarıyla süslenen bu vadiler her yıl milyonlarca ziyaretçi ağırlıyor gün doğumunda. Gökyüzüne yayılan renkler ve sessizce yükselen balonlar bu toprakları adeta bir masala dönüştürüyor. Kapadokya doğanın kendi elleriyle yazdığı bir masal.